Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 8 bitin oyunu nasıl oynanır onu göstereceğim. Şimdi ilk arkadaşlar size bir şey açıklayacağım. Yani 8 bit oyunu oynamak için 8 bit'e ihtiyacınız yok. Sadece bir hesap kurun ve 8 biti bulun. Yani 8 bit. Nerede bu 8 bit? Heh, burada. Sonra arkadaşlar gördünüz mü? Bir tane yüzü var. Ha. Şu an bir şeyler yazıyor. Bunun ekranına basarsanız böyle geri sayım oluyor. Siz bunu böyle basacaksınız, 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 basacaksınız. Gene basacaksınız, basacaksınız, basmayacaksınız. Şaka şaka basacaksınız. Sonra sizi, ay ne alakası? Sonra sizi bir yere ışınlıyor. Hemen şimdi biraz ve arkadaşlar şimdi bunu görmüşken size bir ipucu vereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üstte Project Laser yazıyor. Eskiden Project Laser etmiş şeyin adı. Brawl Stars'ın adı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu açılıyor. Evet, açılıyor bu. Böyle bir şeyler yazıyor. Sonra tıklıyorsun. Bak altta şu an yükleniyor. Yani yüklenmiyor da. Belki mi arkadaşlar bu oyun bedava yani oyunu yüklemeden. Gördüğünüz gibi Project Laser. Bu eski Brawl Stars'ın isimden şey yapma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bilmem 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 diyor. Galaksinin bize bağlı bilmem bilmem ne. Ve uzay. Sonra arkadaşlar basınca ve bu sefer gene basıyorsunuz ve açılıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu da Brawl Stars gibi. Şunu da şöyle oynatıyorsun. Şuna da şuna fire desen de ateş ediyorsunuz. Ya, iyi oyun yani. Ya, tavsiye ederim yani. Böyle oyunları seviyorsanız oynayabilirsiniz. Ben biraz oynayayım göstereyim size. Allah. Arkadaşlar şu Brawl Stars yani onlar sizin ateşlerinizi geliştiriyor. Haberiniz olsun. Her bir tane daha çocuk çıkarsa yani işte onları almanızı öneririm. Şu ateş toplarını demeyin, çok fena can götürüyor. Sonuçta canımız var arkadaşlar. Böyle işte. Arkadaşlar bu düşmanlar sizi öldürmeye çalışıyor. Ve size bir şey söyleyeceğim. Şu portallara gelirseniz yani kara delik o, ölüyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi silahım gelişecek derken öldüm ya. Sonra no mutluyum. Sonra diyor ki gene şeytanlar kazandı, gene kötüler kazandı bilmem bilmem ne. Aslında neden gene dediğini bilmiyorum ama olsun. Bir tane daha maç atayım. Evet hazır hazır hadi. Böyle arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Aslında 1-2 yıldır video gelmiyor. Çünkü YouTube'u bıraktım gibi bir şey oldu, bilmiyorum. Tabii geri dönmeye karar verdim. Bundan sonra Brawl Stars videoları gelecektir. Ama Roblox da gelebilir. Yani tabii ben daha böyle ben daha nasıl böyle çok iyi video çekileceğini bilmiyorum. Tabii ben hemen yani öğrendim, sonra şimdi yapacağım da. Şimdi biraz Brawl Stars videoları çekeyim dedim. Ve yeni gelen şeyler bilmem bilmem ne. Şu ateş toplu kara deliğe girmeyin arkadaşlar. Ve şu düşmanlardan kaçının.
Arkadaşlar şuradaki robotlar da dokunursanız ölüyorsunuz. Ama böyle bir canınız falan gidiyor falan filan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar game over. Genel kötüler kazandım yani. Son kez daha oynayıp arkadaşlar videoyu bitireceğim. Ya da biraz boş yaparım, ne bileyim. Şöyle Allah. Ya çünkü daha yeni başladığım için bu oyuna. Hayır yani Brawl Stars'ta değil. Bu Project Laser. Aslında eskiden Project Laser işte bu 8 bitin oyununa arkadaşlar ve bunu daha yeni öğreniyorum. Eskiden oyunun Project Laser olduğunu. Sonra Brawl Stars olmuş. Sonra da hileler bilmem bilmem ne. Lan, çok sakatım. Neyse, son iki canımız kalmış bu arada. Ne güzel. Ne mutlu bana. Neyse. Arkadaşlar biraz arkadaşlar bir dahaki tur düzgün oynayacağım. Mesela bunun gibi oynamayacağım. Sakat gibi oynamayacağım, merak etmeyin. Tamam, şimdi işte bittiniz siz. Bu sefer iyiler kazanacak. Happy wins. Neyse. Arkadaşlar bu şu meteorlardan düzgünce adam gibi kaçacağım. Şöyle kaçalım. Şimdi şeyler gelecek büyük ihtimal. Ya, aga, bunu biraz Atari oyununa benzettim. Ya onun gibi yani. Ya şu an düzgün oynasam ne fark ediyor? Neyse. Daha düzgün oynayacağım dedim, oynarım ben. Ve şurada gezegenler var. Bu Jüpiter. Tabi tabi Jüpiter. <laughs> Doğru bilgi. Doğru bilgi. Neyse. Gelin buraya uzaylılar. Biz uzaylı değiliz. Biz insanız. Saygı duyun. Ve öldük. Neyse arkadaşlar, bu da videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın ve hoşçakalın. Bay bay.